Kediler, insanları devasa tüysüz kediler sanıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Evcil kedilerin evrimsel geçmişi yaklaşık dokuz bin yıl öncesine Mısır'a kadar uzanıyor. O dönemden beri bizimle yaşıyorlar ama hala tam olarak evcilleşmemiş hayvanlar olarak kabul ediliyorlar. Kediler insanları farklı bir tür olarak değil, çok büyük, ilginç ve biraz beceriksiz bir kedi olarak görüyor. İşte bu yüzden. Birinci neden sürtünüyorlar? Kediniz kafasını, vücudunu bacaklarınıza sürtüyorsa bu bir sevgi gösterisi değil sadece. Bu onun benimsiyorum mesajıdır. Seni kendi alanına ait biri olarak işaretliyor. Tıpkı başka kedilere yaptığı gibi. İkinci neden miyavlıyor? Kediler genellikle birbirlerine miyavlamazlar. Ama insanlarla konuşurken sürekli miyavlarlarlar çünkü farkındalar. Biz kedi dili bilmiyoruz. Kediler bizimle iletişim kurmak için zamanla konuşmayı öğrendi. Her miyavın tonu, süresi, şiddeti başka bir anlam taşır. Üçüncü, bizimle oyun oynamaları. Kediniz size patisiyle vuruyorsa ya da avını getiriyorsa, bunu liderlik dersi gibi görebilirsiniz. Kediler bazen sahiplerini avlanmayı bilmeyen yavru kedi gibi görüp, al şunu da öğren diye bir kuş ya da oyuncak getirir. Dördüncü, bizi neden uyandırıyorlar? Sabahın köründe yüzümüze zıplıyorlar ya da miyavlıyorsa, bu onların uyanma saati olduğu için. Kediler doğaları gereği sabah ve akşam saatlerinde aktiftir. Siz geç uyanıyorsanız, koca kedi hala uyuyor, kalk artık diye düşünüyor olabilir. Peki ne sonuç çıkarabiliriz? Kedinizin size karşı tuhaf gelen davranışları aslında onun için tamamen normal. O sizi farklı bir tür olarak değil, ailesinden biri olarak görüyor. Hem de bazen biraz yardıma muhtaç biri olarak.